Çözümleri yaptınız arkadaşlar. Beni bekliyorsunuz. Hadi beraber çözelim şimdi. Diyor ki AC'ye eğer kat alırsak, bakın burayı kat alırsak CE'yi 2 kat alacağız. Tamam, burayı aldık. Burası katmış, burası da 2 katmış. Şimdi acaba x kaçtır? Yamuk konusunda olsaydı buraya alternatif bir çözüm daha verecektim. Ama şimdi biz sadece Thales'le ilgilenmek istediğimiz için şöyle bir çizim yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle bir paralel çizgi kullanmak istiyorum. Bu standart bir çizgidir. Paralel çizme. Bakın bu paraleldi ya. Ben de buna ne yapmış oldum? Bir paralel çizmiş oldum. Şimdi burası katsa o zaman ne diyebiliriz? Burası L, burası 2 katsa burası 2L. Artık bunu Thales'e söylemiştik. Gerek var mı? Yok belki de. Burası 4 ise burası 4, burası 4 ise burası 4. Ve burasının tamamı 10 olduğuna göre burası kaçtır? 6 olacaktır. Şimdi eğer ben şu minnacık yeri şu üçgendeki Thales'ten, bakın şu üçgendeki Thales'ten bulursam bombayı patlatmış olurum. O zaman diyorum ki benzerlik oranı 1'e 3. Bakın benzerlik oranı 1'e 3. Şurada R diyelim. R'nin 6'ya. 1'in 3'e olması için R'nin kaç olması lazım? 2 olması lazım. Eğer ben burayı 2 bulmuşsam, eğer şurası 4 ise o zaman CD'yi kaç bulmuş olacağım? CD'yi yani X dediğim yeri 6 bulmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi bu kalite ama bu ondan daha kaliteli bir soru. Şimdi kitapların hepsinde ama istisnasız hepsinde bu soruyu göreceksiniz. Ben buraya alfa diyorum. Buraya da alfa diyorum. Hemen tepe açısındaki alfanın yanına beta diyorum. Ne demiş atalarımız? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. O zaman şurası alfa artı beta'dır. Şimdi konuşuyorum. Alfa, alfa artı beta karanlık. Küçük üçgeni okuyorum. Alfa, alfa artı beta karanlık. Demek ki büyük üçgenle yani ABC üçgeniyle ADC üçgeni küçük üçgen birbirine benzermiş. Bir kez daha. Alfa, alfa artı beta karanlık. Alfa, alfa artı beta karanlık. Şimdi diyorum ki ben alfa artı beta küçük üçgenden başlıyorum arkadaşlar. Küçük üçgende kimi görmüş? 4'ü. Alfa artı beta büyük üçgende kimi görmüş? 3 artı x'i. Devam ediyorum. Küçük üçgene devam ediyorum. Alfa kimi görmüş? 3'ü. Alfa kimi görmüş? 4'ü. O zaman 16 eşittir 9 artı 3x'ten 7'nin 3x olması için bir x'in 7 bölü 3 olması gerekmektedir arkadaşlar. Devam ediyorum. Mis gibi bir kum saatim gelmiş, beni bekliyor. Bakalım şimdi. Eğer ben KB'ye 3 kat dersem, bakın şuraya 3 kat dersem, o zaman KC'ye 4 kat diyeceğim. Şimdi benzerlik oranımı kullanmak istiyorum. Bakın benzerlik oranımı kullanmak istiyorum. Diyorum ki 9'un x'e nereden geliyor bunlar? Şunu söyleyeyim. Bakın bu açı, bakın z'den, zıkkımın z'sinden bu açı eşit. Bu açı noktaysa bu açı da nokta olacaktır. Bu da karanlıktan dolayı birbirine eşit olacaktır. Karanlık x'i görmüş. Karanlık 9'u görmüş. O da eşittir. Bu üçgenden başladım. Çift çizgi 4 katı görmüş. O zaman çift çizgi 3 katı görmüş. Üçgen 9 olmuşsa dörtgen de 12 olacaktır. X eşittir 12. Ama artık biz kelebeği gördüğümüz zaman şu pratikliği söyleyeceğiz. Devamlı açıları koymayacağız. Bunun bunun oranı, bunun bunun oranı ve bunun bunun oranı nedir? Eşittir. Burada dikkatini çekmek istediğim bir şey daha var. Bakın.
Şöyle paralel olsun. Şimdi ben diyorum ki eğer benzerlik oranım 3'e 2 ise, hatta 3 kata 2 katsa o zaman şurası da 2y'ye 3y'dir. Hatta burası 2z'ye 3z'dir. Benzerlik oranım 2'ye 3 olduğu için alanlar oranım 4'e 9'dur. Dikkat edin, üçgenler farklı olduğu için 4a'ya 5a demedim. 4'e 9'dur. Ama aynı üçgenler içerisinde olsaydı, bakın şurası 90, şurası 90. Bu iki üçgen benzer. 90 kimi görmüş? 2. 90 kimi görmüş? 5'i. Benzerlik oranı kaça kaç? 2'ye 5. 92'yi görmüş, 95'i görmüş. Eğer benzerlik oranı 2'ye 5 ise alan oranı 4'e 25'tir. Şurası 4A ise şurası 21A olacaktır arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki farka dikkat çekmek istiyorum. Geldik başka bir soruya. Çizgisini az önce vermiştim. Daha pratik yapacağız. AC'ye. Bakın buradaymış AC. Ne diyorum? 2Y. EC'ye ne diyorum? 5Y. Hemen kaliteli bir paralel çizgimi kullanıyorum. Bakın şu benim kaliteli paralel çizgim. Maviyle yapalım daha net olsun. 4 ise burası 4, burası 4. O zaman buraya kaç kaldı? 2 kaldı. Şu üçgende Thales kullanmak istiyorum. 2'nin 7'ye oranı o da eşittir 2'nin x'e oranına eşittir. Demek ki ben buradan x'i kaç buldum? 7 buldum. Eğer ben şurayı 7 bulduysam, bakın şurayı 7 bulduysam benden EF'nin tamamı istiyordu. EF'nin tamamı x olarak sembolize ediliyordu. EF'nin tamamı 11'dir arkadaşlar. EF'nin tamamı 11'dir. Bu x derken ben şurayı kastettim açıkçası. X olarak cevap değil arkadaşlar. Dikkat. Şimdi devam ediyorum. Hadi bir tane kural verelim. Hatta iki tane kural verelim. Çok fazla soru çözdük. Kural verme zamanıymış. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar, harflendirelim. Şurası A olsun. Şurası B olsun. Şurası X olsun. Şurası Y olsun. Şurası da M harfi olsun. Kural 1. Diyorum ki eğer bunlar birbirine paralelse 1 bölü M eşittir 1 bölü A artı 1 bölü B. Kural 1. Demek ki 1 bölü M eşittir 1 bölü A artı 1 bölü B'dir. Kural 2. A'nın X oranı B'nin Y oranına eşittir. Bunun bunun oranı bunun bunun oranına eşittir. Bu birinci kuralımdı. Bunu verdim. Şimdi geldim ikinci kuralıma. Eğer bu buna paralelse, eğer şurası X, şurası Y ve şurası Z ise, bu da buna paralel. Vermiş zaten bunun buna paralelliğini. Şimdi burası X, burası Y, burası Z. Eğer böyle bir harflendirme söz konusuysa X kare eşittir, söylemek istiyorum. X kare eşittir Y çarpı Y artı Z. Yani bunun karesi eşittir. Bu çarpı tamamı olarak ne yapacaktır? Böyle bir kural olacaktır arkadaşlar. Bunu sorularda ne yapacağız? Kullanacağız dedik ve hemen bir tanesi geldi. Diyorum ki 1 bölü 2, bakın 1 bölü ortadaki eşittir 1 bölü yanlardaki 1 bölü 5 artı 1 bölü x.
1 bölü 5'i bu tarafa alırsam 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5. Eğer benim için 1 bölü x'i ifade ederse 5'in 2 çıktı 3. 3 bölü 10. Eğer 1 bölü x ise x tabii ki arkadaşlar 10 bölü 3'tür. X tabii ki ne olacaktır? 10 bölü 3'tür. Ya hocam siz bu soruyu acaba formülsüz yapabilir misiniz? Kuralsız yapabilir misiniz? Tabii ki yaparım. Şöyle yapacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurayı görebiliyorsunuz değil mi? Şu Thales'i görebiliyorsunuz. Benzerlik oranı kaça kaçtır? 2'ye 5'tir. Benzerlik oranı 2'ye 5 ise ben buraya 2R, buraya 3R der miyim? Derim bakın. 2'ye 5 gördüm. Şimdi şu üçgene bakın. Şu üçgene bakın. Benzerlik oranı kaça kaç? 3'ün 5'e. Eğer 3'ün 5'e oranı varsa 2'nin de x'e oranı vardır. Bakın 3x 10'dan x 10 bölü 3 olacaktır. Olay bu kadar. Şimdi geldim başka bir soruya. Diyorum ki şurada hem bir kum saati görüyorum. Paralelliği yazarsam kendimi daha iyi hissedeceğim. Bakın bir kum saati görebiliyorum ve bir de Thales görebiliyorum. Şimdi bu ikisini birleştireceğim. O zaman ben diyorum ki burası 4 ise burası 4 kat. Burası 3x ise burası 3x kat. Yani çünkü bütün oranlar birbirine eşittir. Hatta burası da 4L ise burası da 3xL'dir yani. Bir L katıymış. Şimdi Thales kullanmak istiyorum. Bunun tamamına 6'nın 6 artı 2x'e bunun da buna. Yani 4 katın 3x kata. 4 katın 3x katından bahsetmek istiyorsam katlar birbirini götüreceğine göre 4 bölü 3x'tir. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm diyorum. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 2. İçler çarpımı yapıyorum arkadaşlar. 12 artı 4x'in 9x olması 12'nin 5x olduğu anlamına, x'in ise 12 bölü 5 olduğu anlamına gelecektir. Olay bitmiştir. Olay budur arkadaşlar. Benden ne istiyordu? Büyük ihtimalle x'i sorar, 3x'i sorar, 2x'i sorar. Bir şekilde x ile alakalı bir şey sorar. Çok önemli demiştim ya. Bakın bir tane daha geldi. Çok önemli çünkü. Gayet önemli bir soru. Şimdi ne diyorum? Az önceki mantığın aynısını yapıyorum. Diyorum ki hemen buraya alfa, buraya alfa. Tepe açısının yanındaki açıya beta diyorum. O zaman siz diyorsunuz ki iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Alfa, alfa artı beta ve karanlık. Alfa, alfa artı beta ve karanlık. ABC üçgeni ile ACD üçgeni benzerdir. Alfa artı beta küçük üçgene kimi görmüş? X'i. Alfa artı beta büyük üçgene kimi görmüş? 8'i. Eşittir. Küçük üçgenden başladığım için devam ediyorum. Alfa kimi görmüş? 2'yi. Ve alfa kimi görmüş büyük üçgende? X'i. Bakın alfa büyük üçgende x'i görüyor. Eğer x kare benim için 16'yı ifade ediyorsa demek ki x benim için neyi ifade edecektir? 4'ü ifade edecektir. Geldim bu soruya. Bu da güzel bir soru. Şimdi üçgenlere dikkatli bakarsak bazen şu çözüm tekniği bizim için çok faydalı olabilir. Bakın şu üçgeni çiziyorum. Çiziyorum. Şurada bir çift çizgi var. Kenarları 10 ve 12 <coughs> ve şurası da 6. Şu üçgeni çiziyorum.
Şurası çift çizgi. Çift çizginin gördüğü kenar x, kenarları 6'ya 5. Şimdi sizi dikkatli bir şekilde bakmaya davet ediyorum. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, biraz daha bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, bakıyorsunuz ve görüyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam o kadar da bakmaya gerek yok. Bakın 6'ymış, 12 olmuş. 5 iken 6 olmuş. Ya da şöyle 12 iken 6 olmuş. 10 iken 5 olmuş. 6 iken 3 olacaktır hocam. Bakmaya çok da gerek yok. Bakın 10 yarısı. 12 yarısı. 6 iken yarısı. Yani burada ne var? Kenar açı kenar benzerliği var arkadaşlar. Kenar açı kenar benzerliğiyle ne yapmış oluruz? Soruyu çözmüş oluyoruz. Yine aynı teknik. Yine 10 dakikamız dolmuş. Çok da fazla yormak istemiyorum. Videolarımı genellikle 10 dakika, 11 dakika, 12 dakika o civarlarda koyuyorum ki çok yorulmayın. Arkadaşlar şimdi bu soruları ne yapıyorsunuz? Çözmeye çalışıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.